Yeni dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz kümeler. Kümeleri tanımaya çalışacağız sizlerle. Küme arkadaşlar, belli nesnelerin oluşturduğu topluluğa küme denir demişiz. Şimdi burada hangi topluluğun küme oluşturup oluşturmadığını anlamak için püf noktamız burada herkes aynı şeyi anlıyor mu, anlamıyor mu ona bakacağız. Örneğin haftanın günleri dediğimizde, haftanın günleri arkadaşlar herkes pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar günlerini anlar değil mi? Yani bunun haricinde başka bir şey anlaşılır mı? Anlaşılmaz. Ahmet'e de sorsak bunu anlar. Mehmet'e de sorsak, Ayşe'ye de sorsak herkes bu günleri anlar. Herkes aynı şeyi anladığı için dolayısıyla haftanın günleri bir küme oluşturur diyoruz arkadaşlar. Geçiyorum ikinci örneğimize. Bazı hayvanlar demişiz. Şimdi bazı hayvanlarda işte Ayşe'ye sorsak fil ve aslan diyebilir. İşte Mehmet'e sorsak kedi ile köpek diyebilir. Yani herkes burada aynı şeyi söylemeyebilir. Farklı farklı hayvan isimleri söyleyebilir. Burada herkes aynı şeyi anlamadığı için arkadaşlar bu bazı hayvanlar bir küme oluşturmaz diyoruz. Geçiyorum bir sonraki örneğe. Y harfiyle başlayan aylar. Şimdi Y harfiyle başlayan aylar. Mehmet'e sorsak Y harfiyle başlayan aylar diye Mehmet yok der. Y harfiyle başlayan ay yok der. İşte Ayşe'ye sorsak o da yok der. Kime sorarsak soralım Y harfiyle başlayan bir ay yok der. Dolayısıyla herkes aynı şeyi anlamış olur mu? Olur. Bu da yine bir küme belirtir arkadaşlar. Herkes aynı şeyi anladığı için. Ama Y ile başlayan bir ay olmadığı için arkadaşlar bu kümeye biz ne diyeceğiz? Boş küme diyeceğiz. Elemanı yok çünkü. Evet. Geçiyoruz. Bunları bilelim. Şimdi burada arkadaşlar bazı e, tanımlar, e, semboller var. Onları göstereceğim. Bu e, tanımları, sembolleri bilirsek işimiz daha da kolaylaşacak. Kümeyi oluşturan her nesneye o kümenin elemanı denir. Ve arkadaşlar şöyle bir küçük c ortasına bir çizgi sembolüyle gösterilir. Örneğin bir yıldız A kümesinin elemanıdır demek istersek, bir yıldız A kümesinin elemanıdır demek istersek nasıl yazacağız bunu arkadaşlar? Yıldız elemanıdır sembolü A kümesi. Veyahut da bir üç sayısı B kümesinin elemanıdır demek istersek buraya şu sembolümüzü ekleyeceğiz. Burada ne anlıyoruz? üç elemanıdır B kümesinin. Bu arkadaşlar elemanı değilse eğer şöyle bir yine e, elemanıdır sembolünü yazıp üzerine bir çizgi çektiğimizde bu elemanı değildir. Yani o kümede bulunmuyor demek anlamına geliyor. Bir sonraki bilmemiz gereken konu bir A kümesinin eleman sayısı arkadaşlar. Yani bir kümenin eleman sayısını gösterirken şu şekilde ifade ediyoruz. S A, yani A kümesinin eleman sayısı demek oluyor bu. Örnek verecek olursak A kümesi haftanın P harfiyle başlayan günleri olsun örneğin. A kümesi haftanın P harfiyle başlayan günleri olsun. A kümesinin eleman sayısını göstermek için arkadaşlar ben ne yazacağım önce? S A eşittir. Şimdi haftanın P harfiyle başlayan günlerini sayıyorum. Pazartesi, perşembe, pazar. Başka var mı? Yok. Yani üç. O zaman A kümesinin eleman sayısı üçtür diyorum arkadaşlar. Daha sonra geçiyoruz boş küme. Boş küme adından da anlaşılacağı gibi arkadaşlar, elemanı olmayan kümeye biz boş küme diyoruz. Elemanı olmayan kümeye boş küme denir. Bunu arkadaşlar tırnaklı iki tane parantez içi boş olacak şekilde ya da bir O üzerine çizgi sembollerinden herhangi biriyle gösterebiliriz. Tırnaklı parantez içi boş, hiçbir şey olmayacak ya da O üzerine çizgi sembollerinden herhangi biriyle bunu gösterebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada bir şok şok şokumuz var. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şu neydi? Bizim boş küme sembolümüzdü değil mi? Bu boş kümenin içerisine diğer boş küme sembolünü eklersek bu boş küme olmaktan çıkar arkadaşlar. Bunun içerisinde artık bir eleman vardır. Çünkü bu e, boş kümenin sembolü de yine bir eleman olarak kabul edebiliriz. Dolayısıyla boş kümenin içerisine koyacağımız boş küme sembolü artık bir boş küme olmaktan çıkıyor. Evet, buna dikkat edelim.
Şimdi geçelim kümelerin gösterimi arkadaşlar. Kümeler üç farklı şekilde gösterilir. Venn şeması dediğimiz işte bir kapalı bir şekil çizip büyük bir harfle isimlendirip sonra da içine elemanlarını başlarına nokta koyarak, dikkat ediyoruz arkadaşlar. Her elemanın başına mutlaka bir nokta koyarak gösteriyoruz. Bu gösterime Venn şeması diyoruz. Liste yöntemiyle gösterim A kümesi diyelim yine eşittir. Tırnaklı parantez, yine elemanları yazıyoruz. Elemanları yazarken her bir elemanın arasına virgül koyarak yazıyoruz arkadaşlar ve tırnaklı paranteze yine kapatıyoruz. Ortak özellik yöntemi de e, örneğin şurada bir, iki, üç, dört sayılarını aldık ya arkadaşlar. Bu bir, iki, üç, dört sayılarının ortak özelliği ne? Sıfırdan büyük olmaları, dört ve dörtten küçük olmaları. Hepsinin de ortak özelliği bu olduğu için e, bu ortak özelliği A eşittir x öyle ki x sıfırdan büyük, dört ve dörtten küçük doğal sayılar şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi şurada arkadaşlar Venn şemasında mesela A kümesinin eleman sayısını gösterecek olsam ben S A şeklinde gösteriyordum. Kaç tane elemanı var sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane elemanı var. Burada arkadaşlar üç A kümesinin bir elemanı mıdır? Bakıyoruz. üç A kümesinin bir elemanıdır. A kümesinde bulunduğu için elemanıdır sembolünü koyuyorum. yedi arkadaşlar A kümesinin bir elemanı mıdır? Bakıyorum. A kümesinin içerisinde yedi olmadığı için yedi elemanı değildir. A kümesinin şeklinde yazıyoruz. Şimdi liste yöntemine geçiyoruz. Liste yönteminde yine A kümemizin eleman sayısı dört arkadaşlar. Burada bir püf noktamız var. Önemli bir noktamız var. Bazen şöyle verebilirler bu kümeyi. bir virgül şuraya tırnaklı küme virgül dört. Şimdi burada arkadaşlar şu çizemedim de tırnaklı küme işareti. Burada arkadaşlar A'nın eleman sayısını veyahut da ki A'daki elemanları sorarken burada şu iki virgül arasındaki şu küme içerisindeki iki ve üçü, yani şurayı biz arkadaşlar sadece bir eleman olarak alacağız. Şurada dört tane elemanı varken A'nın, yani S A eşittir dört iken burada arkadaşlar S A eşittir bir. Şu ikisini bir eleman olarak sayıyorum. iki. Bir de dört var. üç elemanı olmuş oluyor. Buna dikkat ediyoruz. Şurayı açarsak arkadaşlar ortak özellik yöntemini. Burada şurayı kapatıyorum. X ne olacakmış arkadaşlar? Sıfırdan büyük olacakmış. Ve X doğal sayı. Zaten sıfırdan büyük, sıfır ve sıfırdan büyükler doğal sayıydı. Şimdi burayı kapatıyorum. Burada dört de olabilir, dörtten küçük doğal sayılar da olabilir. Yani bizim A kümemiz aslında ne olmuş oluyor? Sıfırdan büyük dediği için birden başlayacağım. iki, üç, dört ve dörtten küçük. beş yazamıyorum, dikkat edin. Çünkü beş yazarsam dörtten büyük olur. O yüzden onu dörtte bırakıyoruz. Bu şekilde bir, iki, üç, dördün ortak özelliği de e, sıfır ile dört arasındaki doğal sayılar şeklinde yazabiliriz. Bunu isterseniz başka bir örnekle yazalım. Örneğin A kümesi M harfiyle başlayan M harfiyle başlayan aylar. Bunun ortak özelliği bu olsun. O zaman A kümesinin arkadaşlar elemanlarını ben liste yöntemiyle gösterirken ne yazacağım? M harfiyle başlayan e, Ocak, Şubat, Mart, değil mi? Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. Başka yok. Evet. Demek ki M ile başlayan aylar ortak özellik buymuş. A'nın elemanları o zaman ne olur? Mart ve Mayıs ayları olur. Evet. Şimdi örneğimize geçecek olursak, örneğimizde arkadaşlar bir K kümesi vermiş. K kümesinin elemanlarını vermiş. Bizden öncelikle K'nın eleman sayısını istiyor. Burada K'nın eleman sayısını bulurken virgüllere dikkat ediyoruz. bir, iki, şurada arkadaşlar az önce söylemiştik. Buranın tamamını bir eleman olarak alıyoruz. bir, iki, üç. Burada bir küme içerisinde F var dört. Bir de M var beş. beş tane elemanı var. Şöyle yazmıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye yazmıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Şu küme içerisindeki kaç tane eleman olursa olsun o bizi ilgilendirmez. Bu küme içerisindeki bu grubu sadece bir eleman olarak alıyoruz.
Geçiyoruz. A, K kümesinin bir elemanı mıdır veyahut da değil midir? Ona bakalım. A arkadaşlar K kümesinin bir elemanıdır. O zaman elemanıdır sembolünü koydum. C arkadaşlar, C A kümesinin bir elemanı mıdır? Bakıyorum burada C tek başına K kümesinin bir elemanı değil. Yani burada C var ama o bizi yanıltmasın. Bu tamamen komple bir eleman olarak alınıyor. Ona dikkat ediyoruz. Dolayısıyla C elemanı değildir K kümesinin diyorum. Şimdi F'ye bakalım arkadaşlar. F K'nın bir elemanı mıdır? Şimdi F K'nın bir elemanı değildir arkadaşlar. Neden? Çünkü küme içerisindeki F K'nın bir elemanı. Yani e, küme sembolü olmayan, o nasıl diyelim hani çıplak olan F K'nın bir elemanı değil. Dolayısıyla F K'nın bir elemanı değildir diyorum. Şimdi küme içerisindeki C D E K'nın bir elemanı mıdır? Bakıyoruz arkadaşlar, küme içerisindeki C D E K'nın bir elemanıdır. O zaman elemanıdır sembolü koyuyoruz. Küme içerisindeki D E diye bir eleman var mı? Bakıyoruz, küme içerisinde D E diye bir eleman yok. O zaman bu K'nın bir elemanı değildir diyoruz arkadaşlar. Evet. Yine çok önemli bir noktaya geldik. Buraya da flash, flash, flash dedim arkadaşlar. Önemli olduğu için. Bir kümeye her eleman sadece bir kez yazılır. Evet arkadaşlar. Bir küme yazarken onun içerisine bir elemanı iki defa, üç defa yazamıyoruz. Sadece bir defa yazıyoruz. Şimdi örneğimizde daha iyi anlayacağız ne demek istediğimizi. Atatürk kelimesinin harflerinden oluşan kümeyi liste yöntemi ve Venn şeması ile gösteriniz. Şimdi liste yöntemi, ben kümeme M diyeyim. M kümesi olsun. Liste yöntemiyle gösteriyorum. Küme parantezini açtım. Şimdi harflerden başlıyorum. A virgül. A'yı aldık. Tamam. Daha sonra T var. T'yi aldık. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir daha A geliyor. A'yı burada yazdığım için A'yı bir daha ne yapmıyorum? Almıyorum. Bir sonraki harfimiz T. T'yi burada yazmıştım. İkinci defa yazmıyorum. Gitti. Araya virgül koyduk. Ü, Ü yazdık. R ve K harflerini aldık arkadaşlar. Bu şekilde.
Liste yöntemiyle göstermiş olduk. Şimdi Venn şemasıyla gösterelim. Venn şeması kapalı bir şekil çiziyorum. Kümemin adı yine M olsun. Mesela arkadaşlar her bir harfin başına nokta koyarak yani şuradaki harfleri şu şekilde kümemin içerisine yazıyorum arkadaşlar. Yine M'nin eleman sayısını soracak olursa M kümesinin eleman sayısı bir, iki, üç, dört, beş diyebiliriz. Evet. Şimdi kümelerde kesişim ve birleşim işlemleri var arkadaşlar. Burada kesişim dediğimizde aklımıza gelecek şey ortak elemanlar arkadaşlar. Kümelerin ortak elemanı. Kesişim dediğimiz şey bu. Şurada taralı bölgeye dikkat edecek olursak hem A kümesinin hem de B kümesinin arkadaşlar ortak olduğu bölgeyi göstermiş. Yani her iki kümede de bu taralı bölge bulunuyor. Biz buraya ne diyoruz? Kesişim diyoruz. Kesişim bölgesi burası. Hem A'da hem de B'de bulunan bölge. Bunu arkadaşlar A, şurada N'ye benzer bir sembolü var. Kesişim sembolü N'ye benzer. Ve B, yani A kesişim B. A kesişim B şeklinde okunuyor burası. Burada dediğim gibi dikkat etmemiz gereken kesişim, yani ortak olan bölge. Kümelerde birleşim dediğinde de arkadaşlar birleşim, yani kümelerin bütün elemanları aklımıza gelecek. Şurada gösterdiğim gibi A ve B kümesi olsun örneğin. Burada bütün elemanlar şu taradığım bölgede yer alır ve bu da bize o iki kümenin birleşimini gösterir. Birleşim arkadaşlar U'ya benzer, U şeklinde. A birleşim B şeklinde de okunur. Şimdi bazı arkadaşlar ya bu kesişim miydi, birleşim miydi diye karıştırabiliyorlar. Şunun üstüne iki tane nokta koyun arkadaşlar. Ne oldu? Ü oldu değil mi? Bütünün Ü'sü işte, bütün. Yani tamamı demek. Bu şekilde ayırt edebiliriz. Şimdi örneğimizde daha iyi anlayacağız. İki tane küme vermiş bize. Bir A kümesi, bir de B kümesi. Şimdi A kesişim B kümesini bizden yazmamızı istiyor. A kesişim B neydi arkadaşlar? Her ikisinde de olan, her iki kümede de bulunan elemanları yazacağım. Şimdi ikiye bakıyorum. iki var mı? Yok. üç var mı? Yani hem A'da hem B'de olması gerekiyor. üç A'da var, B'de yok. beş arkadaşlar A'da var, B'de de var bakıyorum. O zaman beş demek ki A kesişim B'nin bir elemanı. A'ya bakıyorum arkadaşlar.
A burada var, burada da var. O zaman A da kesişim kümesinde. F'ye bakıyorum arkadaşlar. F burada var ama B kümesinde F yok. O zaman demek ki A kesişim B'nin iki tane elemanı vardır diyoruz. Şimdi A birleşim B'ye bakıyorum arkadaşlar. Yani A ve B'nin elemanlarını birleştireceğim. Bunu da farklı bir renkte yapalım. Yine küme parantezini açıyorum. Bunu yaparken arkadaşlar önce A kümesinin bütün elemanlarını yazın. iki, üç, beş, A, F. Sonra üzerine B'yi ekleyeceğim. B'yi ekleyeceğim ama şimdi A daha önce yazmıştım. İki defa yazamadığım için A'yı geçiyoruz. R'yi yazmamıştık. R yazdım. R'yi ekledim. biri yazmamıştık. biri ekledim. beş daha önce yazdığım için onu da yazmıyorum. Ve A birleşim B kümesini bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi arkadaşlar bu neydi? A kümesinin eleman sayısını istiyor bizden. A kümesinin eleman sayısını sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane elemanı varmış. Bu neydi? B kümesinin eleman sayısını istiyor burada. B'nin bir, iki, üç, dört tane elemanı var. dört yazdım. A kesişim B'nin eleman sayısı bu da arkadaşlar. Dikkat edin. A kesişim B'nin eleman sayısı. A kesişim B'yi burada yazmıştım. Kaç tane elemanı var? iki tane elemanı var. iki. <clears throat> Burada da A birleşim B'nin eleman sayısını istiyor. A birleşim B kümesini burada oluşturmuştum. Kaç tane arkadaşlar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane A birleşim B'nin elemanı bulunuyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var arkadaşlar yine. A birleşim B'nin eleman sayısını bulurken A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayısını toplarım. A birleşim B'nin eleman sayısını bulurum gibi bir hataya düşmeyin arkadaşlar. Çünkü öyle olacak olsaydı A'nın eleman sayısı beşti, B'nin eleman sayısı dörttü. Toplardım ikisi dokuz yapardı. Oysa biz A birleşim B'nin eleman sayısını kaç bulduk? yedi bulduk. Bu neden kaynaklanıyor arkadaşlar? Bu şekilde olmasının sebebi ne? A kesişim B kümesinden kaynaklanıyor. Çünkü beş ve A elemanlarını hem A kümesinin içerisinde saymış olduk hem B kümesinin içerisinde saymış olduk. Dolayısıyla bunlardan bir tanesini ne yapmam lazım benim? Çıkarmam lazım. Onun için de şu şekilde bir bağıntı var.
A birleşim B'nin eleman sayısı eşittir A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısı. Hemen kontrol edelim. A'nın eleman sayısı kaçtı arkadaşlar? beşti. beş artı B'nin eleman sayısı kaçtı? Burada dört. Eksi A kesişim B'nin eleman sayısı iki idi. ikiyi yazıyorum. beş, dört daha dokuz. iki çıkarırsak burası ne yapar arkadaşlar? yedi yapar. Gördüğünüz gibi A birleşim B'nin eleman sayısını yedi olarak bulduk. Burada da zaten yedi olarak yazmıştık. Buna dikkat ediyoruz. Evet. Şimdi konuyla alakalı bir problem çözelim arkadaşlar. Bir sınıftaki bütün öğrenciler futbol veya voleybol oynamaktadır. Futbol oynayanların sayısı on üç, voleybol oynayanların sayısı dokuz ve hem futbol hem de voleybol oynayanların sayısı üç olduğuna göre bu sınıfın mevcudu kaçtır? Şimdi arkadaşlar soru uzun gözükebilir. Bundan korkmayın. Tavsiyem problemlerde böyle e, şekle dökmeye çalışın problemi. E, gözünüzün önüne getirmeye çalışın. İşte e, hayal gücünüzle onu hayal etmeye çalışın. İşiniz daha da kolaylaşacaktır. Şimdi bir altı A sınıfım var benim, varsayalım ki. Şu benim altı A sınıfım olsun. altı A sınıfım kümesi. Bu altı A sınıfındaki öğrencilerin bir kısmı ne yapıyormuş arkadaşlar? Futbol oynuyormuş. Bir futbol kümemiz var. Bir de voleybol kümemiz var. Şimdi arkadaşlar her ikisinde de yani hem futbol hem de voleybol oynayan öğrenci olduğuna göre ben bu kümeleri ne yapamam, böyle ayrı ayrı çizemem. Bunların ortak elemanları var çünkü. Dolayısıyla bunları şu şekilde kesişim bölgesi olacak şekilde çiziyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü üç tane hem futbol hem de voleybol oynayan öğrencimiz var. O zaman ben bu kesişim noktasına ne yazacağım arkadaşlar? üç yazacağım. Şu bölgede üç tane öğrenci var. Şimdi voleybol Kümesini kapattım. Futbol oynayan kaç öğrencimiz vardı? on üç tane. üç tanesini kesişim bölgesine yazdığıma göre şuraya kaç öğrenci kalır arkadaşlar? on öğrenci kalır. Dikkat edin, futbol oynayan küme burasıydı. Topladığımızda yine on üç öğrenci futbol oynamış olur. Şimdi tam tersi voleybola bakalım. Voleybol oynayan dokuz öğrencimiz vardı. dokuz öğrencinin üç tanesi aynı zamanda e, futbol oynadığı için buraya altı yazıyorum. Şimdi voleybol oynayanların toplamı burası. üç burada var, altı da burada var. <clears throat> Toplamda dokuz tane voleybol oynayan öğrencimiz var. O zaman sınıf mevcudunu bulmak için arkadaşlar ben F birleşim V'yi bulmam lazım. Bu da F birleşim V eleman sayısı eşittir. Şunların toplamı arkadaşlar. O da eşittir on üç, on dokuz. Yani sınıf mevcudumuz on dokuzmuş arkadaşlar. Bir önceki bağıntımızla da çözmeye çalışalım bunu. altı A sınıfı diyelim. altı A sınıfının eleman sayısı eşittir. Yani bu altı A sınıfı dediğimiz ne arkadaşlar? Futbol birleşim voleybol kümesi aslında. Futbol oynayanların sayısı artı voleybol oynayanların sayısı eksi futbolla voleybol oynayanların kesişimiydi. Şimdi arkadaşlar futbol kaçtı? on üç öğrenci oynuyordu. on üç artı voleybol oynayan dokuz öğrencimiz vardı. Eksi hem futbol hem voleybol oynayan üç öğrencimiz vardı. Burada on üç ile dokuzu toplarsak arkadaşlar yirmi iki, yirmi ikiden üçü çıkarırsak tekrar yine on dokuzu hesaplamış oluruz. <clears throat> Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Öğretmen sınıfa girdi. İşte dedi ki futbol oynayan öğrencilerimiz parmak kaldırsın dedi mesela. Futbol oynayan on üç tane öğrenci parmak kaldırdı. Bunlardan üç tanesi de hem futbol hem de voleybol oynadığını düşünün arkadaşlar. Necati, Hulusi mesela, bir de Muhittin hem futbol hem voleybol oynuyor. Öğretmen dedi ki işte futbol oynayanlar parmak kaldırsın dediğinde Hulusi, Necati ve Muhittin o parmak kaldıranların içerisinde vardır. Sonra futbol oynayanlar parmaklarını indirsin, voleybol oynayanlar parmaklarını kaldırsın dediğinde Necati, Hulusi ve Muhittin yine tekrar parmak kaldıracak.
O zaman Hulusi Necati ve e, Muhittin her iki grupta da ne olmuş olacak? Sayılmış olacak. Onun için o e, bir tanesini çıkarmam lazım benim orada. Çıkardığımızda da şu on dokuz sonucunu elde ediyoruz. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derse görüşmek üzere.